Bize gel bize.
Anladın mı abi? Giyerim öyle şeyi. Ama sen Kendi reklamını yapmışsın.
Bize gel.
Ben sanki eşek çul takarmış ya eşek böyle.
Sen ne yapacaksın?
Onu verir bana.
Ama iyi dinle.
Gömlekler beyaz mı?
Abi beyaz üzerinde ismi yazıyor ismi.
Beyaz bir etiket kağıdı Göreve gittim, böyle kapatsaydın onu.
Parasını versin. Parasını versin reklamını yapayım abi.
Bak onu dinle.
Adam yani. Adam dinlemiyor yani.
Adam diyor ki bu diyor reklamı televizyona verse diyor kaç paraya mal olur?
Adamın kafası başka yerde.
Tamam doğru.
He?
Doğru değil mi abi? Yanlış mı?
Güzel vaziyet çıkardım.
Peki diyor ben giyiyorum diyor bana kim ne veriyor?
Ya ama bak casusluk yapıyor.
Evet.
Ben sevmiyorum abi.
Evet.
Ya bu işleri bırakın ya. Git.
Sonuçta kaça bağladık işi?
Kaça bakıyorsun?
<laughs> 5 5 lira 5 lira verirsin.
He? 10 milyar istiyordu abi. En son 5'e dedi 5 versin de giy.
Abi televizyona versin bakayım hele bir ay reklamını yapsın kaç para alır ondan?
Baba bak. Evet.
Değil mi? Google'a alsın, Google para almıyor mu ondan?
Evet.
Evet, alıyor.
Yani.
Ben sana bedavadan hem de dünyayı dolaşıyorum. İstanbul'u dolaşıyorum.
Anıma gel.
Evet.
Kur'an'ıma gel.
Az.
Google gibi adam ama ayaklı Google abi, doğru mu abi?
Aslı abi adam haklı mı? Haksız. He?
Doğru.
Haklı mı?
Yani ne güzel reklam yapıyorum abi, 5 lira vereceksin faturanın haricinde.
Evet.
O zaman bak sen gör. Tek taş turizm olur. Tek taş yüzük turizmi.
Evet.
Bitti. Hayırdır Barış'a gönderirsin. Ben bu adamla anlaşıyorum da Barış'la anlaştım.
Anladım.
Ya.
Şimdi kesin giymeyeceğim mi?
Barış ay başı geliyor ya.
Ne diyor biliyor musun? Dün ne diyor? Kur'an'ıma dinime o gömleği, o gömleği diyor, o kravatı kimse bana taktıramaz giyerim ben.
Ay başı geliyor abi.
Kur'an'ıma dinime.
Bak bak ay başı geliyor faturamı kesiyor ya şimdi Barış'ın yanına gidiyor.
Adam dün yemin etti.
Abi bakayım.
Yok ya.
Yok gömlek verdim. Yok kravat verdim. Ya abi giymiyorum, niye veriyorsun?
Ya
Giymiyorum.
Takıyor değil mi?
para mı?
Ee, takıyor.
Para mı?
Kağıt parası.
Para mı?
Kağıt parası ne yaptın ki bana sen?
Ya,
Para kesti sana ama.
Kırtasiye parası.
kırtasiye parası kesiyor bir de.
Şimdi sor. Benim şoför kartımın üstüne şu anda başkasının üzerine muamele yapıyor. Ben biliyorum evet abi.
Aha.
Buna şikayet edeceğim abi.
Aha. Ağzına bir suç daha.
Edeceğim abi. Ben topluyorum şimdi. Biriktiriyorum, dosyayı topluyorum abi. Ya ondan sonra tazminat ver.
Kur'an'ıma.
Kur'an'ıma bak. Doğru mu abi? He. <laughs>
Demek
Ben yakaladım. Barış'ı yakaladım.
<laughs>
Bir tanesi gelmiş bir baktım. Şoför kartı yok. Bir baktım bilgisayarda benim şoför kartı. Abi sen ne yapıyorsun? Ya bir şey olmaz. Abi neyi bir şey olmaz? Ben belediye şimdi giderim söylerim. Benim çalışmam yok. Ben çalışmıyorum şu anda. Benim kartımı niye başkasına da yapsın? Yok yok bir şey olmaz, bizim adamımız dedi. Doğru mu abi?
bir sus.
Gitti abi. Kart gitti. O adam şimdi kaza yapsa, gece olsa yandık gitti. Boku yedik biz. Ondan sonra kardeşim diyor.
Evrağı tevfikattan sen nakit olsun.
Ya.
Sen ne diyeceksin? Kur'an'ıma benim haberim yok.
Kur'an'ıma da diyeceğim yine inanırlar abi.
Mecbur sana inanacaklar.
Ne? Nerede abi? Ya abi çekme bunu ya.
Kur'an'ıma.
YouTube'a mı atacak?
Ya bu işleri bırakın, ne taşı anlayan adamsınız.
Abi. YouTube'a atıyor ha. Abi ne olur bak yapma Abidin abi.
Yok YouTube'a atma abi.
Vallahi bak yapma.
Abi, Abidin abi.
Anlamayan
YouTube'a atma.
Yok abi.
adamsınız ya.